Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl bir video çekeceğiz? Bugün günlük bir vlog çekmek istiyoruz. Ee, ben kendime saat almıştım, Smartwatch ikinci el. Seda da tabii bayağı kıskandı. Birlikte takarız diye anlaşmıştık ama maalesef e, pek bir izin vermedim ona. Gel Aras, gel oğlum. Ondan sonra e, kendisi de Applewatch istiyordu epey zamandır. İşte Apple Watch'in ikinci ellerine falan baktık işte. Şimdi Belçika piyasasında ikinci el olayına ben önceden de çok bahsetmiştim çoğu videoda. Düşük olduğu için. Ama şimdi bakıyoruz abi, Applewatch seri üçü istedi. Ee, seri seri olduğu için yani rakam olarak da çok yükseliyor. Seri üçleri de yüz otuz yüz kırk euroydu ikinci elleri. Sıfırı da yüz yetmişe düşmüş. Arada çok bir şey yok. Şimdi gideceğiz öyle mağazaya, fiyatlara bakacağız. Ürünlere bakacağız. Colibri diye bir mağaza var, oraya gideceğiz. Vaktimiz olursa belki bir Media Market'e gideriz. Aralarında çok mesafe yok. Onun haricinde de Belçika'da her sene geleneksel düzenlen-, düzenlenmiş olan indirim mi diyelim, indirim ayı.
Aynen, indirimler.
Temmuz ayı değil mi? Temmuz ayının başında başlıyor, Temmuz'un sonunda bitiyor.
Temmuz'un sonuna kadar.
Bir ay geçerli olan tüm mağazalarda kimisinde yüzde elli, kimisinde yüzde yetmişe varan indirimler oluyor. Ben mesela geçen sene bu indirimlerden yararlanmıştım. Ee, geçenki indirimlerde yaklaşık yüz euro beş tane falan ceket aldığımı hatırlıyorum. Bu şekilde hem de oralara bir bakacağız, gezeceğiz. Hazırlandık. Seda da burada.
Orada kendimize bir şeyler değil de daha çok arasa e, kışlık şeyler yazın daha çok indirimli oluyor.
Aynen.
E, kışlık şeyler bulabilirsem işte arası bir şeyler bakacağım. Zaten ben kendime e, çok bir şey bakmadığım için genelde hep oğluma bakıyorum.
Aynen. Bu şekil bu şekilde çekimi bugün kamerayla yapmayacağız arkadaşlar. Bu arada bugünün akşamında da e, Gent'te de Gent Fes- Festivali mi?
Gent Fest, Gent Bayramı daha doğrusu.
Gent Bayramı oluyormuş burada. Her sene düzenleniyormuş ama iki senedir koronadan dolayı düzenlenmiyordu. Bu sene düzenleniyor. Biz de Türkiye'den geldik. Şimdi o bayrama yetişeceğiz yani. Normalde yarın bitiyor. Akşam da bir aksilik olmazsa farklı video olarak da onu çekmeyi düşünüyoruz. Yani bugün toplam iki video çekmiş olacağız. Bakalım hayırlısı ama akşam vlogunu yani Gent Bayramı'nı kamerayla çekeceğiz. Bugün telefonla çekim yapacağız.
Aynen.
Çünkü mağazalarda falan kamerayla çok sıkıntı yapıyorlar.
Yasak oldu.
Telefonla rahatça çekebileceğimizi düşünüyoruz. Bu şekilde doğal bir video yapmak istiyoruz sizlere. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyoruz.
Aras bay bay yap, alkış yap diyecektim.
Bay bay.
Bay bay. Aras Bey de sinekler yedi gördüğünüz gibi.
Her yerini ya çocuk.
<laughs> Perişan oldu.
Geldik Türkiye'den mahvettiler. Görüşmek üzere. Evet canlar ciğerler. Şimdi geldik Colibru'ya. Şöyle büyük bir otoparkı var gördüğünüz gibi. Basic Fit spor salonu. Her yerde var şube şube. Burası da Colibru'nun çok büyük bir mağazası. Şimdi içeri gireceğiz. Dediğimiz gibi saatin modeline bakacağız, fiyatına bakacağız. Bir iki öyle ürün bakacağız. Ondan sonra dediğimiz gibi çok oyalanmadan belki bir Media Market'e gidebiliriz ya da diğer mağazalara.
Aynen.
Hava derecesi de yirmi altı yirmi yedi derece falan gösteriyordu.
Evet, bayağı sıcak gösteriyor.
Ama hava da güzel yani. Şu an tişörtle geziyoruz Belçika gibi bir yerde.
Hissettiriyor da yani.
Mutluluk tabii.
Öyle bir yerde mi?
<laughs> Öyle ama aşkım. Hayırlısı artık, bakacağız. Evet.
On kişi geldi.
Mağaza bomba. Fiyatlar falan. Şurada J B L'in ses bombası var. Muazzam bir şey. dört yüz on yedi euro. iki yüz otuz euro. Televizyonlar da harika. Şurada telefonlar neymiş aşkım? Bunlar da iPhone'lar mı? Bak iPhone S E varmış Seda. Hala var mı?
Hı hı.
Bak S E beş yüz euroymuş. iPhone on iki varmış. on üç mini var sekiz yüz dokuz euro. Normal on üç dokuz yüz euro. on üç Pro bizimkinin aynısı bin yüz altmış euro. Hala aynı para. Gördüğünüz gibi on üç Pro bin yüz elli dokuz euro. Tabii bin, biz bin euroya aldık değil mi aşkım? bin dokuz
bin dokuza aldık biz. yüz elli euro indirim yapmış.
yüz elli euro indirim gelmişti bize. Bu şekilde bizim bölüm şurada galiba saatler.
Şurada galiba da.
Aras Bey. Aras Bey. Aras.
Güzel.
Evet arkadaşlar, biz şimdi burada saatlere bakacağız. Gördüğünüz gibi bomba saatler var.
Bunlar buradaki Fitbit modelleri.
Bunlar Apple değil değil mi?
Yok, Fitbit bunlar.
Fitbit. Fitbit güzel. Mesela Fitbit Inspire T V diyor, Rose diyor. doksan dört euro diyor. Bir bakacağız işte arkadaşlar şimdi şöyle bir fiyatlarımıza. Apple'ın modelleri var mı yok mu? Burası zaten Samsung. Aa, Apple şurası diyor aşkım. Bak Applewatch diyor zaten.
Bunlar galiba aynen.
Aynen bak seriler falan diyor. Bak bunlar Huawei.
Hı hı. Bu Applewatch yedi en son çıkan bu.
Şu galiba. Bu değil mi?
Evet. Bunlar çıkıyor galiba.
dört yüz kırk euro ya. Bildiğin telefon parası ya. İlginç. Bak mesela şu. Bu da Apple Watch S E modeliymiş.
Bu da S E modeli aynen.
Bu kırk milimlik.
Küçük olan bu.
Küçük ya. Benimkine baksana. Bayağı arada fark var.
Evet.
Bu büyük. Aynen.
Bu iki yüz doksan.
Şu.
Bu da üç otuz sekiz milim iki yüz yirmi diyor aşkım.
Bu da seri üç. E biz bakmıştık yüz yetmiş yazıyordu. Evet arkadaşlar, internette yüz yetmiş yazıyor. Acaba internet indirimi yüz yetmiş bilmiyoruz ama bir soracağız.
Belki de olabilir.
Fiyatları bu şekilde saatlerin. Gördüğünüz gibi Huawei'ler de burada bu şekilde.
Aa bak milim milim olarak da değişiyor aşkım.
Aynen. Biz şimdi bir soralım arkadaşlar, geliyoruz. Şimdi şu ürünü alacaktık ama internette yüz yetmiş yazıyordu. Burada iki yüz yirmi yazıyor. Arada elli euro oynuyor. Şimdi sorduk da internetteki şeymiş. Mesela böyle ürünü alıyorsun sıfır. Bir sıkıntı çıkıyor içinde. Geri veriyorsun iade. O zaman tamirini yapıp o şekilde, yani kısacası yenilenmiş ürün yani. Hani sıfır değil, açılmış, kullanılmış, yenilenmiş ürün. yüz yetmiş euro. E, yenilenmiş yüz yetmiş vereceğime Facebook'tan alırım yüz yirmi yüz otuz euro. Seda'ya dedik ama işte Seda zaten pahalı olduğunu söyledi. Bu şekilde yani biz almayacağız.
Burada da Applewatch yedi var. Ve burada farklı modeller gördüğünüz gibi. Bunlar hep bak mesela farklı. Mesela kırk beş milim dört yüz kırk euro falan. Model model değişiyor. Burada Samsung Galaxy Z Flip diyor. Açılan telefon. Sigara paketi gibi kardeşim, bu nedir ya? Neler neler çıkmış. yedi yüz doksan euro fiyatı var. üç bin üç yüz amper. altı nokta yedi inç diyor. Telefon fiyatları değişiyor ya. Vallahi biraz teknoloji videosu gibi bir şey oldu ya. <laughs> Bu şekilde. Öyle değil mi Sedan? Sanki birazcık teknoloji videosu gibi bir şey oldu ha.
Galiba öyle bir şey oldu.
Biz direkt teknoloji videosu çekseydik daha iyi olurdu aslında. <laughs> Bu şekilde. Bak mesela bu Motorola'nın diyor. Bu da Motorola. Xiaomi. Xiaomi'nin bu modeli beş yüz altmış euroymuş. Değişiyor işte. Oppo'nun var. Oppo'nun var. Mesela Oppo'nun şunu göstereyim size. iki yüz yetmiş euro. Fiyatlar değişiyor arkadaşlar bu şekilde. Burada tabletler varmış. Mesela Samsung Galaxy tabletin modeli sekiz yüz otuz euro. Canavar bir şey.
Bu var dört yüz euro.
Şu neymiş? Bu da Samsung değil mi aşkım? Aynen. Bu da dokuz yüz seksen euro ama bomba bir şey yani gözüküyor. Valla bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla çekim yapmayacağım. Dediğim gibi teknoloji videosu değil. Şimdi burada kal kalırsak çıkamayız buradan.
Aynen öyle. Saatlerce dolaşırız.
Saati de dediğim gibi almaktan vazgeçtik. Mantıksız geldi şimdi. iki yüz yirmi euro yani sıfır bir saat için bilmiyorum. Birazcık çok geldi.
Aynen, bana da çok geldi. O yüzden vermek istemiyorum.
Ya yüz yetmiş de aslında çok ama elli euro az bir para değil. elli euro çok şey yapabiliriz. O yüzden şu anda buradan çıkıyoruz. İstikametimiz nere?
H M.
H M'ye gidiyormuşuz. Salut.
Evet.
İstikametimiz H M. H M'ye bakacağız. Güneş bayağı tehlikeli değil mi?
H M'de büyük ihtimalle yine bir şeyler alıp çıkarız gibi geliyor.
Aynen. Bu şekilde yani e, önümüzdeki süreçte müsait bir zamanda gene aslında içerisi sakindi ama başka bir zamanda gene bir teknoloji videosu çekelim.
Her zamanki olduğu gibi. <laughs>
İnşallah hem bir Coolblue'ya gireriz, Krefel'e gideriz, Media Market'e gideriz.
Evet.
Hepsini aynı günde böyle parça parça çekebiliriz. Neyse, burada istediğimiz sonuca varamadık. Bu arada bu Smartwatch'in aynısı sıfır kutulu. E, otuz euro birisiyle anlaştım. Akşam da onu almaya gideceğim.
Belki onu beğenirsem onu kullanırım.
Seda beğenirse onu kullanacak. Olmazsa ben onu kullanacağım, bunu satacağım. Bir yandan da al sat yaptığım için kar yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde başka söyleyeceğimiz bir şey yok. H M'de görüşürüz. Böyle büyük bir platforma geldik. Burada işte J B C var. Ondan sonra Belbo mağazası var. İleride farklı restoranlar var. Şöyle büyük bir yer yani. Otoparkını falan görüyorsunuz. Ayrıca işte burada H M var.
Yeni bakıyorlar.
Aynen. E, bu zaten parfümcü, işte o yapı malzemeleri, ev dekorasyon gibi şeyler düşünebiliriz.
Aynen.
Bahçe falan. Bu şekilde böyle büyük bir yer yani.
Lokrisi'de bulunuyor.
Aynen Lokristi Aras'ta mışıl mışıl uyuyor.
Uyuyor.
Biz şimdi E M'ye gireceğiz. Normalde çarşıdaki E M'ye gittiğimizde yasak demişlerdi kamera ama burada da tabii çok çekmeyeceğiz. Öyle içeriden bir iki görüntü alırız. Bu şekilde. Hadi içeride görüşelim.
Evet, şimdi H M'den çıktık. Ee, ne aldık? Bu arada içeride hiçbir seslendirme yapmadık. Müzik çaldığı için telif yememek için sessiz ortamda paylaştık işte. İndirim böyle bazı ürünlerde var. Hani her şeyde indirim yok.
Neredeyse hiçbir şey indirim kalmamış.
Hani aslında bitmiş de diyebiliriz. Zaten baktığın zaman yirmi üçü falan değil mi bugün aşkım?
Aynen. Zaten sonlara yani.
yirmi üç gün olmuş.
Galiba.
Şurada bir hafta kalmış bitmesine. Ama yine de indirimler var. Bana da aslında çok şey var indirim ama her şeyim olduğu için gerek duymadım. Sadece şöyle bir şey gördüm.
Şöyle bir şey.
Zaten videoda gösterdim size. E, kış geliyor abi. Uzun kollu body. Fiyatı yedi euro. İndirim işte. Normalde de aynen bir euro da öyle indirim oldu.
yüzde on beş indirim daha vardı ekstra. Aynen.
Toplam beş doksan beş, yani altı euro böyle bir şey aldık. Başka da hiçbir şey almadık. Şimdi buradan sonra biz bir yere daha gidecektik ama onu iptal ettik. Dediğim gibi ben bir tane daha bu saatin aynısından alacaktım ya. Şimdi o kişi yazdı.
Gidip oraya bakalım.
Ee, akşam sekizdi normalde ama şimdi gelebilirsin yazdı. Şimdi buradan yakırız oraya. Bir on on beş dakika yolumuz var.
Aynen.
Ee, videoyu burada bitirmeyelim, oraya gidelim. Saati alalım. Ee, orada da birazcık belki çekim yaparız. Ondan sonra da artık duruma göre bakarız diyelim.
Aynen öyle.
Hadi orada görüşürüz. Belçika merkezin dışına çıkıldığı zaman genelde işte yanındaki eyaletler falan evler hep böyle gördüğünüz gibi müstakil. İşte önde arkada bahçeli. Şöyle gördüğünüz gibi garajlı. Bunu da size göstermek istedim. Şöyle tam o mahalleye girdik çünkü. Bizim de isteğimiz nasipse böyle bir ev almak. Ya böyle derken yani bu tarz evler, yoksa bu değil yani. Bu şekilde gördüğünüz gibi evlerin hepsi çok güzel. Tabi buralar merkeze göre daha da sessiz, daha da sakin oluyor. İşte buradaki evler falan da işte hep inşaat gerektiriyor. Eski evler olduğu için. Mesela şurada beyaz bir ev var. Çok da güzel bir ev. Gördüğünüz gibi. Kapısının önünü mesela çok güzel çim yapmış. Muazzam ötesi. İsterseniz mesela havuzda yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Kendi zevkinize göre dizayn edebilirsiniz. Mesela bu da çok güzel biçmiş. Şu ev bak mesela, değil mi aşkım? Burası yenilenmiş komple. Aynen. İşte böyle mesela ev eski alıyorsunuz. Bak şu anda bu yenilenmiş gördüğünüz gibi. Ondan sonra işte ee, tahmin ediyorum mesela şöyle bir evin fiyatı şu anda galiba bir dört yüz bin euro vardır değil mi aşkım burası?
Çatısını yapıyorsunuz.
Hemen hemen.
Kesin vardır, daha pahalıdır.
dört yüz dört yüz elli bin euro. Şu an Gent'e de yakın çünkü. Ki metrekare olarak da bayağı büyük. Bakın mesela arka tarafta falan bayağı bir kamelası var. Mesela her şey kapalı yeri var. Şöyle evler var. Bu şekilde yani böyle göstermek istedik. Bitmez. Tabii buradaki evler hiçbir şey bu arada. Ee, daha tehlikeli evler var.
Sağa dönün.
Ee, daha tehlikeli evler var yani. Neyse sağlık olsun. Ee, Allah herkese, Allah aynen herkese nasip etsin inşallah.
Allah bizlere de nasip etsin. Allah isteyen herkese nasip etsin.
Saati aldık. Şöyle kutuda.
Benim saatin aynısı. Şöyle göstereyim bir yandan da size. Yalnız buradaki mahalle de bayağı güzel, bayağı hoş. Aşkım sen açabileceğim mi bir saniye eline?
Bir saniye hayatım, ben açıyorum.
Saat güzel. Normalde kırk beş ya da elli almış galiba adam. Sıfır. Hiç kullanmamış. Bir kere takmış.
Şöyle zaten takılı değil.
Göstereyim.
Vereyim aşkım.
Bendeki gibi. Gördüğünüz gibi Türkçe yaptım zaten hemen. Ee, göstereyim. Kamera burada kalmış. Böyle farklı bir menüsü var. Tabi denenebiliyor yani. Güzel saat. Dediği gibi adamın galiba sıfır hiç kullanmamış.
Bir kere taktım diyor.
Çalışıyor ama ben kontrol ettim anlayabildiğim kadarıyla. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, bakar artık Seda. Kullanmak istiyorsa kullanır ama ekran görünümü benimkinden daha güzel. Bende bu, bu, bu kadar böyle şey yok hani. Farklı temalar yok. Bu şekilde ama şarjı benim mesela U S B girişli gibi düşünün. Bunun şarjı çok farklı. Şurada sarı iki tane nokta var. Oraya temas ettiriyorsunuz. Sonra şarj oluyor.
Şöyle bir kablosu var.
Aynen gördüğünüz gibi böyle bir dokunmatik gibi bir ilginç bir şey. Bu şekilde yeni stil olabilir belki diyebiliriz. Var, al aşkım ben sana vereyim. İşte adam otuz beşten aşağı inmiyordu. Ben de teklifimi yapmıştım otuz. Aradan üç dört gün geçti galiba, satamadı. Şimdi de bana yazdı.
Bence de.
Aynen bana yazdı otuza hani olur gibisinden. Bu şekilde yani aldık. Seda bir dener. Beğenirse artık kullanır. Beğenmezse sıkıntı yok. Ya benim kolumdakini ya da onu ben de satılığa koyarım. Ee, bu şekilde yani. Başka bir yere gideceğiz mi aşkım?
Yok, büyük ihtimalle eve gideriz gibime geliyor. Ya da bir yemek olayımız var.
Yemek mi yiyeceğiz? <laughs> Bir bakalım o zaman. Haber veririz sizlere. Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz saati aldık. Ama Seda saati beğenmedi. Bağlanma süresinden dolayı bayağı bir sıkıntı yaşadık telefona. Kısacası beğendin mi? Yok.
Yok.
Beğenmedi. Ee,
Uygulamaya gireceksin, telefonu bağlayacaksın. Yani teknoloji var.
birazcık uzun hikayeymiş. Menüsü, osu busu vesaire. Zaten Seda için almadık açıkçası telefonu. Sadece olursa kullanır diyorduk.
Telefonu değil, saati.
Şey saati. Ee, bu şekilde girmeden bekle bir saniye aşkım. Ondan sonra e, eve götüreceğim işte, bakacağım ya kendim kullanırım gene kalır bana ya da en kötü gene satılığa koyarım, satılırız. İşte burada şimdi Krefeld diye bir mağaza var. Bu da aynı Vatan Computer gibi düşünün. Öyle burada da öyle bir saatlerin fiyatlarına falan bakacağız. Birazcık da turlayacağız. Bu şekilde sanırım burası da son durağımız olabilir. Evet, Aras Bey de uyandı. Şşt, uyandın mı? Uyandın mı? Şu an annesiyle günaydın aşkı yaşıyorlar.
Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Evet arkadaşlar geldik ama burada saat yok. Sadece Apple harici her şey var ama maalesef saat yok. Şurada şöyle Apple tabletler varmış. bin elli euro. Çalışanlar artık can sıkıntısından geziyorlar böyle gördüğünüz gibi.
Apple S E modeli var. Bu şekilde. Demek ki internet üzeri satıyorlar, yani mağaza olarak yok. Burada tabletler falan var. Bu şekilde. Krefel aslında çok büyük bir mağaza gördüğünüz gibi. Ama en çok şuradan şöyle komple ev elektroniği. Özellik olarak. Burası da bilgisayar, bilgisayar, telefon vesaire işte. Bakın şurada telefonlar var. Samsung S yirmi iki bin euro. Alın size bir kitap. Samsung bin beş yüz euro. Ayrıyetten böyle kapanıyor. Şu an tabii bu maket çok ilginç bir şey yani ama. Şu bu telefon dört yüz euro. Evet, az önce bir Dyson katil oluyordu birisi. Boş. Gördüm, düşürüyordun, son anda tuttun. Kırıyordun ama az kala. <laughs>
Yok. Durmuyormuş ki. Benlik bir şey yok.
Yok, buraya takılıyor bu normalde ya da
Ben takmadım mı? Değil mi?
ha, aynen mandalı yokmuş. Şöyle mandalı olması gerekebilir.
Benlik bir şey yok.
Bunların fiyatları ne kadar?
üç yüz liraymış bu.
üç yüz lira. İnşallah müzikten telif yemeyiz, yoksa koymayacağız.
Seri altı. Bu yeni çıkarmış.
Burası komple vantilatör.
sekiz.
üç yüz lira.
Bunu bilmiyorum ama kaç.
Adamlar geziyor. Şöyle televizyon var. iki bin euro televizyonun fiyatı. Sony. Sanırım altmış beş ya da yetmiş inç vardır diye tahmin ediyorum. seksen beş inçmiş. Bayağı da büyük.
Şu bayanlar Dyson'ın çok merak ettiği bir serisi vardı işte. Hepsi bir arada olan. beş yüz lira.
Şurası da Dyson mı?
Evet.
Dyson. altı yüz euro. Burada da şöyle Dyson sekiz yüz euro. Ne diyorsun bu durum hakkında başkan? <laughs> Evet, robotlar var. üç yüz euro. Rowenta. Rowenta üç yüz elli euro. Bak, çok ilginç bir şey yeni çıkmış. Ağır lan. Ağır. İlginç. Bakın mesela şu var.
İyi robotmuş.
İyi robot. altı yüz elli euro. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi Krefeld'den çıktık. Ee, burada da dediğimiz gibi Apple'ın ürünü yok. Bu arada Krefeld'de bayağı bir konuşma yaptık ama inşallah müzikten telif olmaz, yoksa konuşmaları keseceğiz, müzikle koyacağız. Ee, bu şekilde yani. Galiba biz bu gidişle Seda'ya bir Apple Watch alacağız gibime geliyor. Eve bir gidelim, eve bir gidelim, fiyatlara bakalım.
Bilmiyorum, kararsızım.
Ha, ihtiyaç mı? Tabii ki de ihtiyaç değil ama işte nefis diye bir şey oluyor insanda.
Değil.
İstek oluyor.
Evet, bir de Yunus'un kolunda olunca böyle biraz şey oluyor insan. Sözde dedi ki, alırken dedi ki ben kullanayım veririm dedi de işte daha vermediği için hayatta vermedi.
otuz euro. Türkiye'de sana veririm dedim ama Türkiye'de hiç vermedim. Aynen. Sağlık olsun. Valla buradan sonra başka bir yere gitmeyeceğiz. Sanırım eve gideceğiz. Bir şeyler atıştıracağız. Yemek yiyeceğiz. Ee, kayınvalidelere gideceğiz ama kayınvalide Türkiye'de. Kayınço orada.
Aynen.
Ondan sonra da bir aksilik olmazsa akşam da Gent Bayramı'nın festivalinin videosunu çekmeyi düşünüyoruz.
Festival İnşallah.
Başka da söylemek istediğimiz bir şey yok. Aslında daha uzun bir video olabilirdi bu ama olsun. Çok fazla bir mağaza girişiminde de bulunmadık. Sadece iki üç yere gittik.
İki, üç mağazaya girdik. En azından biraz elektronik çekmeye çalıştık. Onları çektik.
Ama elektronik niyetiyle gitmemiştik aslında.
Biraz elektronik niyetiyle gitmemiştik. Ama size de işte böyle bir ufak tefek işte biraz bilgi oldu. Belki ilerleyen zamanlarda bir elektronik videosu da çekebiliriz.
Şöyle geçeyim ben. Çok bayağı bir rüzgar var. Mikrofon da yok yanımızda. Aynen, ileriki süreçlerde inşallah elektronik videosu, teknoloji videosu çekebiliriz. Başka söylemek istediğimiz, iste-, söylemek istediğimiz bir şey yok. Aslında günlük bir normal değişik bir vlog oldu bizim için de sizler için de. Bundan sonra bu tarz vlogların da gelmesini isterseniz yorumlara belirtebilirsiniz. Başka söylemek istediğimiz bir şey yok. Ee, sözü bence Aras'a bırakalım. Kendinize iyi bakın.
Bence de. Sevgilerle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Aras.
Aras Bey. Aras.
Sen bir şey söyleyecek misin? Bir şey söyleyeceğim mi?
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Isırayım seni.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorlar. Hoşça kalın.